Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Technic markasıyla bir tek marka makyaj videosu hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Çarşamba günü sizlere Eve Shop'tan yaptığım alışverişi, özellikle sadece Technic markasıyla yaptığım bu alışverişi göstermiştim. Şimdi bugün sizlerle bu ürünlerle bir makyaj videosu hazırlayacağız. Ürünleri ben daha önceden hiç kullanmadım. Burada ilk kez birlikte deneyimleyelim istedim. Yalnız markanın şöyle bir durumu var. Kendi orijinal web sitelerinde, İngiltere'deki web sitelerinde çeşitli fondöten ve gözaltı kapatıcısı gibi ürünler olsa da bizde sadece satışı Eve Shop'ta yapılıyor. Eve Shop'ta da fondöten, kapatıcı gibi bazı ürünler yok. O yüzden ben bu ürünleri elimdeki diğer ürünlerle kullanacağım. Yani çoğu ürün Technic markasına ait olacak ama maalesef Türkiye'de satılmayan bazı ürünler başka markalardan olacak. Bunu da sizlere öncelikle duyurmak istedim. Şimdi Technic markasında böyle bir primer sprey ürünü var. Öncelikle bunu uygulayacağız. Böyle 31 mililitrelik küçücük bir şişesi var. Evet, ilk kullanım olduğu için püskürtmesinde böyle bir durum oldu. Bunu yüzüme böyle hafif emdirmeye çalışıyorum. Bu arada böyle temiz bir kokusu var. Yani parfüm var içerisinde ama böyle çok yoğun değil. Hani hafif temiz bir parfüm kokusu var. Şimdi bundan sonra dediğim gibi fondöten olmadığı için ben yine bu aralar en çok sevdiğim bu L'Oreal'in Infallible Fresh Wear fondötenin 125 numaralı olanını kullanacağım. Onu da süngerimle yüzüme hemen uygulayacağım. Evet, fondötenimi uygulamayı bitirdim. Ben bu fondöteni gerçekten çok seviyorum. Yüzümle iyi bütünleştiğini düşünüyorum. Şimdi fondötenden sonra sırada benim makyaj sırama göre gözaltı kapatıcıyı uygulamak var. Yine bu seride gözaltı kapatıcı Eve Shop'ta bulamadığım için ben severek kullandığım Maybelline'in Anti-Age Eraser kapatıcısını hemen uygulayacağım gözaltlarıma. Evet, bu şekilde kapatıcımı da uyguladım, gözaltı kapatıcımı. Şimdi gelelim bu seriden yine göz altlarımdaki kapatıcıyı ve fondötenin de duruşunu daha sabitleyebilmek için daha mat görünebilmesi adına Technic markasının bu Face Powder isimli pudrasını kullanacağım. Transparan pudrasını. Bakalım gözaltı kapatıcısının üzerinde nasıl olacak. Onun için de böyle Real Techniques'in Setting Brush isimli fırçamla bunu gözaltıma uygulayacağım. Birazcık tebeşir gibi görünüyor ama bakalım nasıl olacak.
Çizgilere dolma ihtimali olan yerlere ben bu pudrayı şu anda uyguluyorum. Göz altıma şu anda sürdüğüm yerdeki hissiyatı ipek gibi oldu. Yani beyaz beyaz da durmadı. Far paleti olarak bugün bu far paletini kullanmak istiyorum. Bu Trendsetter isimli 24 tane renk bulunan, çok renkli olan bir far paleti. Bir de size çarşamba günü göstermiştim. Bir tane daha alışveriş yapmıştım. O da Peanut Butter and Jelly isimli bu far paletiydi. Bunun içerisinde böyle morlu, kızıllı, kiremitli ve böyle hani gold ışıltılı renkler de var. Bu far paletinin içindeki renklere benzer elimde birkaç tane far paleti olduğu için bunu hiç ellemek ve bozmak istemedim. Bunu sizlere hediye olarak göndermek için ileriki tarihte, yani önümüzdeki haftalar içinde yapacağım bir çekilişe bunu dahil edeceğim. O yüzden bunu bu videomuzda kullanmayacağız. Böyle yepyeni kalmasını istiyorum. Sizlerden birine çekilişle gelmesi amacıyla. Bunu uygulayalım istedim. Hem içerisinde farklı renkler olduğu için bu tür renkleri kullanarak bir makyaj ben de yapmadım daha önce. Bugün sizlerle böyle şuradaki turkuaz renklerini kullanmak istiyorum. Bakalım değişik bir makyaj nasıl olacak. Şimdi bunu kullanmadan önce tabii ki öncelikle gözümüzün üzerine bir far bazı kullanmamız gerekiyor. Far bazı olarak da Technic markasının elimde iki tane far bazı var. Bunlardan bir tanesi daha önceki bir alışverişte göstermiş olduğum size. Böyle birazcık daha içerisinde ışıltılar olan glitter bir eyeshadow primer. Diğeri ise mat olanı. Ben bugün mat olanı kullanmak istiyorum çünkü bundan <laughs> çok emin olamadım. Üzerine farların renklerini çok gösterip gösteremeyeceğini bilmiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Şimdi bundan birazcık göz kapaklarıma hafif böyle uygulayacağım. Elimle dağıtacağım bunu. Böyle çok ipek gibi olmuyor sürdüğünüz zaman. Biraz daha yapışkan gibi hafif yapısı. Öncelikle bir karıştırma fırçasıyla şurada en baştan ikinci renkten biraz alarak bunu crease bölgesi için kullanacağım bu şekilde. Bununla birazcık hafif böyle bir zemin oluşturmak istiyorum. Üzerine daha sonra başka renkler uygulayacağım. Çok hafif uyguluyorum o yüzden. Çok fazla rengini göstermesini istemiyorum. Şimdi buradaki sarı rengi uygulayacağım. Sarı rengin altındaki kiremit gibi olan rengi onun altına uygulayıp daha sonra göz kapağımın üzerinde burada gördüğünüz koyu olan renklerden böyle geçişli bir makyaj yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buradaki sarı renkten biraz alıyorum. Onu şu bayağı dış tarafa, kaş kemiğimin altına uyguluyorum buraya. Şimdi onun altına kiremitli olan şurada iki tane renk var. Bunlardan uygulayacağım. Aşağıya doğru biraz koyulaşarak gidecek. Biraz daha aşağı inerek oraya da bir altındaki daha koyu olan kiremit rengi gibi olan rengi buraya da uygulayacağım.
Bu arada farların pigmentasyonları gayet başarılı. Yani renklerini çok güzel veriyorlar. Burada gördüğünüz renkte şu ana kadar uyguladığım renkler gözünüze de yansıyor. Tozutması biraz var. Yani bu özellikle şu anda mat renkleri uyguluyorum. Henüz ışıltılılara geçmedim. Eğer tozutma sizin için bir problem değilse, ki benim için değil, gayet güzel renkleri aktarabiliyorsunuz göz kapağınızın üzerine. Birbirlerine de karışması gayet iyi. Evet, bu şekilde 3 tonu uygulamış oldum. Sarı, açık kiremit ve koyu kiremit olarak yukarıdan aşağı bu şekilde bir indik. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak. Şimdi biraz artık koyulaştırmaya ve morlu mavili renklere yavaş yavaş geçmeye başlayacağım. Şurada gördüğünüz iki tane renk var. Bir koyu mor, bir de böyle çivit mavisi gibi bir renk var. Bu ikisini hem gözümün dış köşesinden içeriye doğru uygulayacağım. Böyle arada bir sınır gibi. Daha sonra şurada gördüğünüz açık turkuaz rengi olan gibi renkleri de gözümün içinden dışına doğru bu şekilde uygulayacağım. Böyle morlu renkler, L'Oreal'in bir far paleti var. Very Much Love isimli. Ben onda da hatta bir video yapmıştım. Onu da izleyebilirsiniz daha önce izlemediyseniz. Orada da morlu renkler oldukça fazla var. Şimdi koyu olan mordan alacağım. Yine aynı fırçayla. Bu şekilde dış köşeleri birazcık daha koyulttuk. Bunu uygulayacağım. Böyle zemine birazcık. Onun üzerine şuradaki rengimizi ve buradaki yeşil rengi ıslatarak, ışıltılı olduğu için ıslatarak uygulayacağım. Bunun üzerine ışıltılı renk gelecek. Onun için bu altta böyle bir zemin olarak dursun. Renkli olan farların <laughs> rengini görebilmeniz için böyle gökkuşağı gibi bir makyaj yapmak istedim. Çok günlük hayatta uygulanacak bir makyaj değil belki ama en azından sizler buradaki renkli olan farların ne tür yansıdığını merak ediyorsunuzdur diye düşünerek böyle bir uygulama yapıyorum. Öncelikle burada koyu bir yeşil var. Bayağı koyu bir yeşil. Bunu alarak dış köşeye doğru uygulayacağım. Şu başta gördüğünüz turkuaz rengi gibi olan açık ışıltılı rengi de göz pınarından itibaren uygulayacağım. Önce koyu olan rengi uyguluyorum dış köşeye doğru. Şimdi de ışıltılı rengi göz pınarımdan itibaren uygulayacağım. Bakalım bu rengi çok merak ediyorum, nasıl bir renk. Evet, bayağı, bayağı aydınlık bir renk. Ve çok güzel bir renk. Gözümün üstündeki uygulama böyle oldu. Biraz daha ben orayı gold renkle aydınlatacağım. Önce birazcık o ıslak olduğu için kurusun. Ben de bu arada diğer gözümü yapıyorum hemen.
Evet, diğer gözümü de tamamladım. Bu şekilde ikisini de eşitledim. Şimdi üzerine buradaki hafif böyle gold renklerden uygulamak istiyorum. Tam orta yerine parmağımla koyacağım. Birazcık da iç köşeyi buradaki hafif böyle pembemsi gibi olan renklerle iç köşeyi aydınlatacağım bir highlighter gibi, onu uygulayalım. Bu gold rengi parmağımla göz kapağımın üzerine koymaya çalışacağım. Bu şekilde hafif böyle bir tam gözümün orta yerinin üstüne gelecek şekilde böyle bir gold yansıma yarattım orada. Şimdi aynısını diğer göz kapağıma da yapıyorum. Şimdi göz pınarımı aydınlatacağım birazcık. O da yine daha açık rengi uygulayacağım. Bu şekilde far uygulamamı tamamladım. Göz kapağımın altına da aynı şekilde en dışta sarı, onun içinde yine açık kiremit rengi, sonra mor renk ve yeşil rengi de çok hafif geçerek böyle yine yukarıda yaptığım uygulamayı aşağıya da ben yaptım. Ve burada göz kapağımın köşesinde de onları birleştirdim. Hafif dış köşeyi birazcık koyulaştırdım. Far uygulamasının ardından şimdi gelelim bu liner uygulamasına. Yine Technic markasına ait bu Skinny Liner isimli eyeliner uygulamak istiyorum. Böyle keçi uçlu bir eyeliner. Size de şöyle göstermeye çalışayım. Bu şekilde. Çok ince de çizebiliyorsunuz. Hafif böyle kalınlaştırabiliyorsunuz da. Çok esnek bir ucu var. Kalın da çizebilirsiniz, ince de çizebilirsiniz. Şimdi ben bununla gözüme incecik, çok fazla kalın değil bir eyeliner çekeceğim. Eyeliner'ı uyguladım fakat çok yoğun bir rengi yok. Yani epeyce bir belli edebilmesi için kendini üstünde çok fazla uğraşmam gerekti. Göz kapağımın üzerindeki belki bu yoğun far uygulamasından da kaynaklanıyor olabilir. Yapısı hani böyle incecik uçlu, çok ince eyeliner çekmeyi sevenler için uygun olabilir ama yani çok böyle koyu renkli bir kere de kendini gösteren pek çok eyeliner var. Hani uygun fiyatlı evet ama hani çok açıkçası bunu fazla beğenmedim, öyle söyleyeyim. Maskara uygulayacağım. Maskara primer olmadığı için ben yine bu L'Oreal Paradise Exotic maskara bazını çok fazla sevdiğim için bunu bir kat böyle kirpiklerime uygulayacağım ki birazcık daha kirpiklerimi uzun ve kalkık göstersin. Plastik fırçalı ve plastik kılları olan bir maskara. Böyle Mega Lash isimli bir maskaramız var. Tabii ki ilk uygulama maskaralar için birazcık sıkıntılı oluyor bildiğiniz gibi. Kirpikleri tek tek ayırıyor. Yani kılları dolayısıyla böyle kirpikleriniz topak topak olmuyor. Kıl yapısı nedeniyle, plastik kıl yapısından dolayı böyle bir ayırıyor. Fakat hani çok çok yoğun yapmadı. Bunu birkaç kez kullanmam lazım. 3-5 kere kullandıktan sonra belki yoğunluğu artacaktır. Diğer gözüme de uyguladıktan sonra buna tekrar bir kat daha geçeceğim. Biraz kurusun bu arada. Şimdi Paradise Exotic Maskara ya da Unlimited Maskara ya da Lash Sensational gibi hani böyle efsaneleşmiş maskaralar gibi sürdüğünüz anda bir anda kirpiklerinizi çok belirgin yapmıyor. Açıkçası böyle bir far uygulamasında da kirpiklerin daha belirgin olması gerekiyor. Ya yoğun bir maskara uygulaması olacak ya da takma kirpik uygulaması olacak ki daha gözler daha biçimli görünsün.
O yüzden ikinci bir katı deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, ikinci katta daha belirgin olmaya başladı. Demek ki kuruduğu zaman, azıcık böyle kuruduğu zaman güzel bir maskara olacak bu. Kullanılabilir bir maskara ama kirpiklerinizi çok çok uzatıp böyle başka bir takım maskaralar gibi istenilen performansı bende vermedi. Ki altına bir primer uyguladığım halde. Şimdi gelelim diğer bir ürüne. O da Face Fix isimli bu yüz paletimiz. Bakalım bunun içindekilerin rengi nasıl olacak? Bir bronzerımız, bir highlighter'ımız, bir de allığımız var. Allığın rengini çarşamba günkü videoda çok beğenmiştim. Uygulamada nasıl olacağını da şimdi merak ediyorum. Bronzer gibi böyle hafif bir boyutlandırma adına bunu uygulayacağım. Bronzer'ın rengi güzelmiş bu arada. Birden çok fazla koyulaşmıyor. Ortada gördüğünüz rengi biraz burun üstüne uygulayalım. Şuraya. Tam burun kemiğine. Biraz böyle kaşlarımın altına. Bu da bu şekilde. Bronzer'ın rengini ben beğendim. Yani çok yoğun değil. Rengi koyu gibi olsa da böyle sürdüğünüz zaman az az çoğaltabiliyorsunuz. O anlamda güzel. Şimdi allığını uygulamak istiyorum. Güzel bir allığı var. Şeftali ile pembe arası böyle bir ton. Şeftali pembe tonlarında. İçerisinde hafif böyle bir ışıltı var ama çok hafif, yani highlighter gibi değil. Bu Strobe Kit isimli bu aydınlatıcısı. Bunun da yani toz ürünler kullanarak bir makyaj yaptığımız için bu baştaki iki tanesi kremsi yapıda olanlar. Bunları kullanmak istemiyorum. Şuradaki iki renk toz olduğu için bunları kullanacağım. Bu bronz fazla koyu kalır şu anda ten rengime diye düşündüğümden üstteki rengi uygulayacağım. Evet, aydınlatıcının rengi güzelmiş. Doğal duruyor. Çok fazla ışıldamıyor. Burada güzel böyle bir ışık yansıması yaratıyor. Bir de rujumuz var. Dudak kalemi bulamadığım için sadece ruj uygulayacağım. Bu da Technic Color Max Nude Edition isimli Stripped isimli bir ruju. Nude renklerde. Rujun da rengi böyle. Rengi güzel fakat bunun pek kokusunu beğenmedim. Yani çok kötü değil ama hani klasik alıştığımız o vanilyalı koku gibi değil rujlarda daha çok duyduğumuz. Görüntüsü bu şekilde. Yapısı, ambalajı Wet n Wild'ınkine çok benzer yapıda. Sürerken de gayet kolay uyguluyorsunuz. Böyle mat gibi duruyor ama çok çok mat değil, yarı mat olan rujlardan. Böyle bir rujumuz var. Şimdi artık son ürüne geldik. Bu da setting spray'imizdi. Makyaj sabitlemek için kullanacağımız bu setting spray. Şimdi onu böyle birazcık uzaktan yüzümüze sıkalım.
Evet, bu şekilde de spreyimizi de uyguladık. Sprey de hemen dağılıyor. Bu şekilde makyajımı tamamlamış oldum. Çoğu Technic markasına ait olan ürünlerle yaptığım bu tek marka makyaj videomun sonuna gelmiş oldum. Bu arada 14 Şubat Sevgililer Günü için yapmış olduğum çekilişin sonucunu kazanan kişiyi bu videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Aynı şekilde Instagram hesabımdan da eğer beni takip ediyorsanız oradan da kazananı duyurdum. Bundan sonraki videolarda bu tür tek marka makyaj videoları görmek isterseniz veya görmek istediğiniz markalar varsa onları da bana aşağı yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Umarım bu makyaj uygulamamızı, Technic markasına ait olan bu renkli far uygulamamızı beğenmişsinizdir. Bununla ilgili yorumlarınızı da bana yazarsanız çok mutlu olurum.
Şu anda tam 10 saat oldu bu makyajı yaptığımdan beri. Saat şu anda 11.30 olmak üzere. Yüzümün son durumu bu. Onu size göstermek istedim. Gözlerimdeki makyajda hiçbir değişiklik olmadı. Hiçbir şekilde çıkmadı. Farlar aynen duruyor, dağılmadı. Biraz alnımda hafif yağlanma oldu ama 10 saat sonra da bunun olması gayet normal. Çünkü zaten T bölgesi yağlı olan bir cildim var. Karma bir cildim olduğu için. Bronzer hala duruyor yerinde kalıp gibi. Farlar duruyor. Rimel'in durumu da budur. Gayet başarılı. Rujum tabii ki çıktı. Bu arada yemek yedim, kahve içtim, çay içtim. O yüzden de rujumu tekrardan da yenilemedim. Dudağımdaki <laughs> son durum da böyle. Ama gözler aynı şekilde duruyor. Böyle görebilirsiniz.
Bu haftaki videonun sonuna geldim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Videomu eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve bu videoyu sosyal medyada arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Kanalıma eğer yeni geldiyseniz şuraya tıklayarak abone olabilir ve zil işaretine basarak kanal bildirimlerinizi açabilirsiniz. Böylece her çarşamba ve cumartesi günü saat 19'da yayınladığım videolardan zamanında haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın.